Hiç düşündünüz mü? Bir Türk romanı modern hayatı nasıl bu kadar keskin bir fıkrayla anlatabilir? Hem de bunu yaparken yirminci yüzyılın en temel felsefi metinlerinden birini adeta bir ayna gibi yansıtabilir. İşte bugün tam olarak bunu konuşacağız. Gelin konuya şöyle bir dalalım. Ya o yere göğe sığdıramadığımız ilerleme dediğimiz şey aslında başından sonuna ustaca kurgulanmış bir şakadan ibaretse? Hikayemiz bin dokuz yüz elli dörtte başlıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar öyle bir roman yazıyor ki merkezinde tek bir absürt amaç için kurulmuş bir kurum var. Görevleri ne mi? Bütün ülkedeki saatleri ayarlamak. Evet evet, yanlış duymadınız. Tek işleri bu, saatleri ayarlamak. Peki durup dururken bu fikir nereden çıkıyor? İşte burada romanın geleneksel saat ustası Nuri Efendi devreye giriyor. Ona göre ayarsız saatler öyle basit bir sorun falan değil, hayır hayır. Onun gözünde bu resmen içtimai bir cürüm, korkunç bir günah. Hatta şeytanın insanları yoldan çıkarmak için kullandığı bir yöntem. Yani zamanı bu kadar ölümcül ciddiye almak aslında olacakların sadece küçük bir işareti. Ve sahneye bu tuhaf fikri alıp dev bir imparatorluğa dönüştüren o adam çıkıyor. Halit Ayarcı. Halit Ayarcı, tam anlamıyla modern zamanların bir prototipi. Hani şu her tehdidi anında bir fırsata çeviren, imkansız diye bir şey tanımayan, adeta sihirbaz gibi yoktan yeni gerçeklikler yaratan tiplerden. Kısacası o, durdurulamaz ilerlemenin ete kemiğe bürünmüş hali. Yani bakın, adam kaostan fırsat yaratıyor. Mükemmel bir halkla ilişkiler dehası. Batı aydınlanmasının o sonuç odaklı, rasyonel aklını sonuna kadar temsil ediyor. Üstüne bir de kitleleri mıknatıs gibi peşinden çeken o popülist lider karizmasını ekleyin. İşte size Halit Ayarcı. İyi de bütün bu saçmalığın, bu absürtlüğün altında yatan daha derin bir anlam olabilir mi? Elbette var. Ama bu şakayı çözmek için gizli bir anahtara, bir nevi şifre çözücüye ihtiyacımız var. İşte o anahtar geliyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında iki Alman düşünür, Theodor Adorno ve Max Horkheimer bir eser kaleme alıyorlar. Adı Aydınlanmanın Diyalektiği. Bütün romanı anlamamızı sağlayacak anahtar tam da bu. Peki bu karmaşık başlık ne anlama geliyor? Aslında fikir oldukça basit. Diyorlar ki aydınlanmanın amacı neydi? Aklı kullanarak mitleri, hurafeleri yok etmekti, değil mi? İşte bu çaba aşırıya kaçtığında tam tersine dönüyor. Akıl kendi mitini yaratıyor ve eskisinden daha kontrolcü bir hale geliyor. Yani insanı özgürleştirmesi gereken akıl bir baskı aracına, bir tahakküm aracına dönüşüyor.
Bu düşünceye nasıl geldiklerini anlamak için şu zaman çizelgesine bir bakalım. Her şey güzel başlıyor. on sekizinci yüzyıl, akıl çağı, insanlığı özgürleştirecek. Sonra on dokuzuncu yüzyıl, sanayi devrimi, aklı alıp verimlilik ve üretim için kullanıyor. Ama sonra işler sarpa sarıyor. yirminci yüzyıla geldiğimizde totaliter rejimler bu rasyonel sistemleri kitleleri kontrol etmek, hatta yok etmek için kullanıyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'nın o korkunç yıkımı Adorno ve Horkheimer'ı o meşhur soruyu sormaya itiyor. Yahu bizim bu ilerleme projemiz iflas mı etti? İşte şimdi o anahtarı alıp kilidi çevirme zamanı. Noktaları birleştirelim. Tanpınar'ın romanındaki her bir karakter, inanın bana, bu felsefi kavramların ete kemiğe bürünmüş hali, mükemmel birer yansıması.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, her şey o kadar net ki. Bir yanda geleneği temsil eden Nuri Efendi var. O bir nevi Doğu aydınlanması. Onun için akıl, evrensel doğrulara, daha iyi bir hayata hizmet etmeli. Felsefede buna nesnel akıl deniyor. Diğer yandaysa modernitenin sembolü Halit Ayarcı var. O da Batı aydınlanması. Onun içinse akıl, ahlaki sonuçları falan umursamadan sadece hedefe ulaşmak için kullanılan bir alet. İşte buna da araçsal akıl diyoruz. Yani bir yanda neden, diğer yanda sadece nasıl.
Sırada bir başka kilit karakterimiz var, psikiyatr Doktor Ramiz. Kendisi psikanalizin ve pozitif bilimlerin yılmaz savunucusu. Ama aslında o, gücün hizmetine girmiş, yoldan çıkmış bilimin ta kendisini temsil ediyor.
Peki pozitivizmde ne sorun olabilir ki? Bilim sonuçta, değil mi? İşte Frankfurt Okulu'nun itirazı tam da burada. Diyorlar ki pozitivizm sadece bilimsel deneyle kanıtlanan şey doğrudur der. Bu yaklaşım aklın o en önemli işlevini, yani eleştirme yeteneğini elinden alıyor. Akıl, soru soran bir bilge olmaktan çıkıp sadece önüne konanları etiketleyen bir memura dönüşüyor. Artık bu neden böyle diye sormuyor, sadece bunu nasıl daha verimli yaparız diye soruyor. Ve bu eleştiri sanmayın ki sadece iş hayatıyla ya da bürokrasiyle sınırlı. Hayır, gelin anlatıcımızın eşi Pakize'ye bakalım. O, tek düze hayatından kaçmak için kendini sinema salonlarına atıyor. İşte bu kaçış bizi kültür endüstrisi denen çok önemli bir başka kavrama getiriyor. Nedir bu kültür endüstrisi? Frankfurt Okulu'na göre bu terim filmler, müzik, yani kitleler için seri üretilen her türlü eğlenceyi anlatıyor. Amaç basit. Herkese aynı şeyleri düşündürüp, aynı şeyleri arzulatarak insanları pasifize etmek ve mevcut düzenin devamını sağlamak. Yani demem o ki, boş zamanlarımızda eğlendiğimizi sanarken bile aslında bir sistemin çarklarını döndürüyoruz. Şimdi gelelim olayın kalbine, yani enstitünün ta kendisine. Burası modern bürokrasinin anlamsızlığının, absürdlüğünün adeta bir anıt gibi yükseldiği yer.
Peki böyle baştan aşağı absürt bir bürokrasi nasıl kurulur? Alın size dört adımlık bir tarif. bir. Meşruiyet kazanmak için kahramanlıklarla dolu bir kuruluş efsanesi uydurun. iki. Boş kadroları doldurmak için eşi, dostu, akrabayı toplayın. üç. Bu adım gerçekten dahiyane. İleride tasarruf yapıyoruz, verimliyiz demek için özellikle kovulmak üzere günah keçileri işe alın. Ve dört. Enstitünün varlığını bir şekilde haklı çıkarmak için de sonu gelmeyen anlamsız işler icat edin. Ne diyorsunuz, tanıdık geldi mi? Bu tabloya baktığımızda enstitünün çarpık mantığı resmen gözümüzün önüne seriliyor. Bakın, ayarsız saatlere ceza kesmek. Yani ortada olmayan bir sorundan gelir yaratıyorsunuz. İşte bu, kendi gerekçesini yaratan o meşhur araçsal aklın en saf hali. Ya o günah keçisi çalışanlar? Onlar da halka bakın ne kadar verimliyiz pozu kesmek için kullanılan birer piyon. Sinik bir manipülasyon. Saat evleri projesi de cabası. Çalışanların hayatını baştan aşağı tek tipleştirme, kontrol etme arzusunun, yani o totaliter eğilimin bir yansıması.
Halit Ayarcı'nın şu sözü zaten her şeyi özetliyor, daha ne desin? Bunlar masraf kısma talep edildiğinde ilk işten çıkarılacak günah keçileridir. Bu şekilde kamuoyuna iyi niyetimizi gösterebiliriz. Zerre kadar vicdan azabı yok. Tamamen sonuca odaklı, amaca giden her yolu mübah gören o buz gibi zihniyet.
Ve bu zihniyet dediğim gibi sadece iş dünyasında kalmıyor, kültüre de sızıyor. Mesela romanda bir sahne var, Ayarcı'nın evindeki partide gerçekten zerre yeteneği olmayan bir şarkıcı var. Ama Ayarcı bu bir yıldızdır dediği anda kadın bir yıldıza dönüşüyor. Yani olay ne? Zevkler, beğeniler öyle kendiliğinden ortaya çıkmıyor, resmen imal ediliyor. Neyin iyi olduğuna kalite değil, güç karar veriyor. Ve şimdi geldik fıkranın en can alıcı kısmına, yani punchline'a. İlerlemenin kendisiyle çeliştiği o an, yani paradoksu.
İşte en büyük, en trajikomik paradoks da bu. Tamamen bir yalan, bir sahtekarlık üzerine kurulu olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü, akıl almaz bir şekilde başarılı oluyor. Hatta toplum için vazgeçilmez bir kurum haline geliyor. Yalan, gerçeğin ta kendisi oluyor. Akıl dışı bir temel üzerine inşa edilen bu yapı, sözde rasyonel modern devletin temel direklerinden birine dönüşüyor.
Ve işte neredeyse yetmiş yıl önce yazılmış bu roman ve onun felsefi anahtarı bizi bugün tam da kalbimizden vuran bir soruyla baş başa bırakıyor. Düşünelim, bizim kendi hayatımızdaki o bitmek bilmeyen verimlilik, ilerleme ve her şeyi düzene sokma çabamız acaba ne zaman çizgiyi aşıp kendi absürtlüğüne, kendi deliliğine dönüşüyor?